Bir kepçe mermiyi durdurabilir mi? Daha yüksek kalibre mermilerle ateş edeceğim. En sonunda Not 50 kalibreye kadar çıkacağım. İyi şanslar Fred. Şimdi Bot 22 ile başla. 22 burada vurdu. Küçük bir iz bıraktı ama sıyrıldı. Şimdi 9 mm. 9 mm buraya vurdu. Daha büyük bir iz bıraktı ama çukur açmadı. Şimdi 44 Magnum ile devam ediyoruz. 44 Magnum burada vurdu. Küçük bir çukur açtı ama arka taraftan çıkmadı. Fred hala iyi. Şimdi 12 gauge. Tamam, 12 gauge'den dolayı kepçemizin önünde büyük bir çukur var. Arkada siyah bir iz var ama geçmedi. Oh, oh. Şimdi Desert Eagle ile devam ediyoruz. Desert Eagle buraya vurdu. Küçük bir iz bıraktı ama arka taraf temiz. Fred hala güvende. Şimdi ağır ile devam ediyoruz.